Arkadaşlar bugün ilk defa geldiğim Siirt Tillo Kalesi'nde karşınızdayız. Ve yeni bir videomla karşınızdayız. Çok korkuyorum arkadaşlar. Biz bugün size Liman <laughs> Barajı'nı göstereceğiz. Koskocaman arkadaşlar. Bir de burası 8000 kilometre bir şey. Ya da 2000 kilometre bir şey arkadaşlar. 2000 düşünün. Çok korkuyorum. Ve bugün kuzenlerimleyim. Kuzenlerimle çok korkuyorum ama cam bir şeyimiz. Cam kırsa herhalde havada öleceğiz arkadaşlar. Çok korkuyorum. İlk defa geliyorum arkadaşlar.
Bak, bakın, bakın.
Şöyle bakın. Ağaçlar çok muazzam gözüküyor. Bakın orada bir tane yer var. İnşallah. Cidden çok büyük bir yer arkadaşlar. Buraya gelin mutlaka ama şu camı biraz kaçıralım. Arkadaşlar ben bu camda çok korkuyorum. Ciddiyim, çok korkuyorum şu anda. Arkadaşlar. Ay, bu yerin. Arkadaşlar 2000 kilometre bak. Telefon 2000 metre pardon, 2000 metre.
2000 metre, 2000 metre. Bayağı uzak.
Arkadaşlar burası koskocaman bir yer. Cidden burası ziyaret yeri.
Burası Limak Barajı.
Limak Barajı aynen.
Evet.
Liman Barajı da diyor.
Şurada Kirazlı Barajı var.
Aynen, çok korkuyorum arkadaşlar. Şu anda düşeceğim diye. Hiç yürümek bile istemiyorum şu anda. Arkadaşlar koskocaman bir yer. Ve şimdi onları da göstereceğiz size. Cidden çok korkuyorum. Bir de buraya bakın. Arkadaşlar bir kaya gelsek parçalanırız. Çoktan söyleyeyim, bir kaya bakın. Sadece küçük bir kaya. Parçalanırız.
Gelin.
Bu arada şurada piknik alanları var. Böyle istediğimiz yerde piknik yapabiliriz. Biz piknik için gelmiştik ama dedik video çekelim. Videosu da olmaz burası. Cidden çok beğendim.
Cam,
Bakın şuraya böyle çiçekler koymuşlar. Bak şurada da gösterelim. Piknik alanları buralar. Şimdi çıkıyoruz.
Piknik alanını size gösterelim.
Piknik alanını size göstermiş oldum arkadaşlar. Şimdi koskocaman bir yer göreceksiniz arkadaşlar. İşte burası muhteşem bir yer. Buraya çıktığımda cidden kendimi çok seviyorum. Ay. Gün batımını görmek cidden çok güzel arkadaşlar. Çok sevdim yani. Bakın gene piknik alanını size göstermek istedik. Göstermiş olduk. Bir de şuradaki parkı görüyorsunuz. Onlar çocuklar eğlensin diye yapılmış Bakınız.
Anne bak nereye gitmiş senin annen.
Şöyle.
Benim annem böyle.
Çocuklar yapılmış. Hatta orada o şeyler bile var.
Güle güle buradan götüreceğiz.
Biz de buradan göstereceğiz arkadaşlar. Şurada bir yer var. Oradan göstereceğim ama cidden çok korkunç arkadaşlar. Tırstım. Oo, çok güzel. Manzarası cidden çok güzel ama baba.
Evet.
Ama burası dikkatli dikkatli.
Ye, Arkadaşlar gelin. Çok korkuyorum. Bakın dağların tepesine bile yapmışlar arkadaşlar. Dağların tepesi bakın. Şurayı size göstereyim bakın arkadaşlar cidden çok korkunç. Tırsıyorum, biraz daha gitmek istemiyorum baba. Sen bizi daha fazla götürüyorsun ama.
Gelsinler burada çeksinler.
Arkadaşlar bakın.
Buranın manzarası daha güzel.
Buranın manzarası cidden çok güzel.
Evet.
Şurayı size gösterelim.
Siz daha güzelsiniz ama.
Arkadaşlar gene göstermiş oldum piknik alanı. Bir de buraya bakın. Dağların muhteşemliğine bakın arkadaşlar. Dağların muhteşemliğine.
Bir de bak şurada su var.
Şurada bir de yüzmek için bir yer yok. Neden? Çünkü cidden çok tehlikeli. Ece'nin düşersin. Arkadaşlar cidden çok korkuyorum. Çok ciddiyim, korkuyorum.
O bakalım oradalar.
Tırsıyorum bakın oradalar. Orada hala bir kişi, 2, 4, hatta 20 kişi vardır. Çok sevinmişler arkadaşlar.
Gel şuraya.
Şimdi biz böyle geçelim.
Balkonu sana göstereceğiz.
Balkonu gene size göstereceğiz. Bakın balkonu böyle muazzam bir şekilde görmüşsünüzdür. Balkon cidden çok güzel arkadaşlar. Balkona girmelisiniz ama birazcık da tırsabilirsiniz. Hatta şurada bakın o şeyler var. Yer var bir tane küçücük böyle. Da büyük büyük. Buradan küçücük gözüküyor. Böyle gördüğünüz gibi tarlalar falan var. Tilo'dayız. Tilo. İlk defa geldim. Tırsıyorum. Gene söylemiş oldum.
Beğendin mi Hivda?
Ben birazcık tırsıyorum ama ben çok beğendim.
Beğendin mi sen de?
Cidden manzarası çok beğendim.
Sen beğendin mi?
Adı şeydir. Neydi ya?
Ecin.
Ezgin'dir.
Arkadaşlar bir gelin. Size parkın içinde gösterelim. Bir dakikalık.
Gelin parka da gidiyoruz. Şimdi parkı size göstereceğiz.
Park cidden çok güzel.
Şuradan gideceğiz.
Buradan gidelim biz Beyza.
Arkadaşlar burası Tillo Kalesi.
Tillo Kalesi aynen unutmuşum. Tillo Kalesi cidden çok büyük bir Tillo Kalesi çok büyük bir kaledir.
Muazzam bir görseli var. Piknik alanı.
Gelin gidelim bakalım.
Arkadaşlar Tillo Kalesi cidden kale gibi bir şey.
Harika bir gün doğumu.
Ama kale değil yani. Tillo Kalesi bir dağ. Normalde bir dağ. Dağın üstünde böyle şeyler yapmışlar.
Çok güzel yapmışlar.
Evet.
Ama cidden çok güzel yapmışlar. Dağların oluşumu.
Emeği geçen herkese gerçekten teşekkür ediyoruz.
Biz neden hiç buraya gelmemiştik değil mi?
Aynen. Arkadaşlar bakın şurada kömürlükleri görüyorsunuz. Onlar da mangal yakıyorlar.
Çocuk parkı da yapmışlar buraya.
Aynen bakın gelin isterseniz gösterelim.
Aa park ne kadar güzel biz geldiğimiz.
Şöyle bir gösteriyorum. Bakın.
Gelin. Bir de çok değişik şuna.
Görüyor musunuz? Aynen çok değişik kardeşim.
Değişik olmuş.
Ha, pardon kuzenim.
Elim yandı.
Ha bir de burada o şeyler var. Dondurmacılar falan filan var.
Bakın kolum yandı.
Bakkal şeyler var falan.
Bakın benim kolum.
Cidden çok güzel arkadaşlar.
Bir de bak şurada.
Anne bakın orada gördünüz mü? Dikkat edin ayağınız takılırsa aman gidersiniz. Şurada aşağı inelim. Bir parkı gösterecektik zaten arkadaşlar. Cidden çok büyük arkadaşlar. Bir insan boyundan bile büyük biraz. Ay. Ah. Bakın parkımız böyle.
Beyza bak kolum yandı. Beyza. Beyza. Beyza.
Parkı çok beğeniyorum arkadaşlar.
Beyza. Beyza.
Cidden park çok güzel. Evet.
Beyza bak kolum yandı. Beyza. Beyza.
Arkadaşlar cidden çok kaptan benim.
Kaptan kim Hivda?
<laughs> Kaptan sürüyor.
Bir de gel şuradan geçelim. Beyza. Beyza.
Dikkat edin.
Dikkat ediyoruz baba.
Dikkat ediyoruz hemen. Dikkat ediyoruz. Hop, hiç korkmadan.
Şimdi buradan da gidiyoruz arkadaşlar.
Bir var.
Bir kaydıraktan
Hivda. Oradan mı kayacaksın?
kayacağım baba.
Gel.
Ama çocuk kaymıyor. Git yavaş git ama.
Hadi kay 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 kay.
Yavaş. Kimleri çağırdı? Kız gidiyor.
Ay arkadaşlar cidden çok güzel. Elektriklendim ve burası.
Tam bu videonun sonuna geldik.
Arkadaşlar tam bu videonun sonuna geldik. Bir diğer abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Diğer videomuzda görüşürüz arkadaşlar.